Kova burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım kovalarımız bu hafta neler bekliyormuş. Kupa kralı ve kupa kraliçesi. Şey gibi böyle. Bu hafta böyle ruh eşi bağlantısı olan kişiyle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bak, e, bu hafta tanışacağınız insanlara dikkat edin. Bu hafta başlayacak ilişkilere dikkat edin. Yani bu hafta biriyle bir ilişkiye başlarsanız bu e, gerçekten birbirinizi bulmanız gereken bir ilişki olabilir bu arada. Yani size e, daha önce hiç öyle duygular hissettirmemiş biriyle tanışma ihtimaliniz olabilir bu hafta. O yüzden girdiğiniz ortamlara falan bir dikkat edin derim. Ha bu arada şu an hayatınızda olan insanla ilgili de olabilir. Arkadaşlar ben hayatınızda olan insan deyince bazılarınız diyor ki ama ben evliyim. Evli olanların hayatındaki de eşi ya hani. Onu şey yapalım lütfen. O, o konuda netleşelim. Eşiniz de hayatınızdaki insan. İlla sevgili olarak düşünmeyin bunu. Devamına bakalım. Hmm. Şimdi sevgili kovalar, dediğim gibi bu hafta partnerle aranızda bir ruh eşi bağlantısı var. Bir de bir şey daha var arkadaşlar. İlişkide sorun yaşayanlar, yani uzun bir vadedir ilişkinizde sorun yaşıyorsanız bu sorunların da çözülme durumu olabilir, biliyor musunuz? Yani eşinizle problem yaşıyor olabilirsiniz, sevgilinizle, partnerinizle sorun yaşıyor olabilirsiniz ya da bazılarınız kendisine çok yakın hissettiği insanlarla da sorun yaşıyor olabilir. Anne, baba, çocuk, kardeş gibi şeyler. Onlarla ilgili sorunlar da bu hafta çözülebilir. Hani böyle şey gibi, hmm, ummadık bir şey olacak gibi ya, böyle umulmadık bir şekilde mesela küsler varsa umulmadık şekilde bu hafta bir barışma sağlayabilirler. Önemsedikleri insanlarla. Bir de e, bu hafta birazcık ketum gördüm sizi kovalar. Adım atma konusunda, e, atağa geçme konusunda birazcık sanki e, çok fazla ketumsunuz. Yani ince eleyip sık dokuyorsunuz gibi. E, birazcık uslanmışsınız gibi. Yani şey gibi böyle artık böyle çok inancınız kalmamış ya kimseye. Hani birine biri bir şey dediği zaman temkinli yaklaşıyorsunuz. Hemen böyle bir güvenmeme durumunuz var. O yüzden birazcık bu hafta insanlar sizin içinize kapanık olduğunu düşünebilirler. Ya da böyle eskisi gibi neden neşeli değilsin gibi e, sorular sorabilirler size. Buna da bir hazırlıklı olun. Bir de burada kendi e, ruhsal durumunuzu kendinizin bozma durumu da var. Çok fazla negatife odaklanabileceğiniz bir haftadasınız. Lütfen yapmayın. Bir de bazılarınızda şu da var. Neden her şey benim başıma geliyor? Neden bütün kötü şeyleri ben yaşıyorum? Ee, ya da mesela neden bu insan bu kadar kötü biriyken onun başına bir şey gelmiyor da her şey gelip beni buluyor gibi hayıflanmalarınız da olabilir. Ee, bunu da yapmamaya çalışın. Çünkü kendi psikolojinizi bozmaktan başka bir işe yaramayacak sevgili kovalar. O yüzden dikkat.
Eril dişil de konuşturalım. Erilimiz dermiş ki, sana geldiğim vakit beni reddetmenden korkuyorum, beni sensiz bırakma sevgilim dermiş. Dişil ne dermiş? Dişil dermiş ki, bana ve sana olan duygularıma lütfen artık güven dermiş. Hmm. Yani gel diyor bence. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bebişlerim. Ha bir de Insta'da soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Eğer katılmak isterseniz takip edebilirsiniz Insta'dan. Hoşça kalın.